Hepinize merhaba arkadaşlar. Karate Çocuğu hepiniz hoş geldiniz. Size sürprizim var arkadaşlar. Buyurun.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba diyorlar.
Ben Yumuş. Merhaba.
Nasılsın diyorlar sana.
Ne oldu Yumuş? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz diyorlar. Limona verir misin diyorlar.
Limon hemen yanımda, veriyorum. Efendim, merhaba arkadaşlar. Ne oldu Kaan abi?
Merhaba diyorlar sana. Merhaba diyorlar. Merhaba diyorlar sana.
Merhaba, merhaba. Merhaba.
Nasılsın diyorlar sana.
Teşekkür ederim.
İyiyiz diyorlar. Fıstık arkadaşlar merhaba desene.
Kaan abi. Merhaba, merhaba. Ne yapıyorum? Ne yapayım? Ben de şimdi bunu yapayım. Kafamı takılıyorum. Böyle şeyler yapıyorum işte.
İyi de bir şey söyleyeceğim. Kuşlar konuşamaz ki.
Ben konuşturuyorum.
Ha. Arkadaşlar 1000 aboneye ne kadar kaldı?
Bilmiyorum.
Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma like atmayı, abone olmayı, hoşça kalın. Limon sen de de.
Görüşürüz. Görüşürüz.